Merhaba arkadaşlar. bir Şubat Çarşamba Şanlıurfa altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı üç, bir, on, on üç. Plasenin birinci ayağı üç, bir, on, on üç. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak on üç, altı, yedi, sekiz, iki, beş, bir, dokuz. Birinci ayak on üç, altı, yedi, sekiz, iki, beş, bir, dokuz. İkinci ayak dokuz çelik mavi, on bir yeşil kale. Bu iki at yeterli. İkinci ayak dokuz, on bir. Üçüncü ayak üç numara Serhoş Baba, yedi numara Taşkesen. Bu iki at yeterli. Üçüncü ayak üç, yedi. Dördüncü ayak dokuz numara Mahir abi, altı numara Katıoğlu, beş numara Bülent Bra. Bu üç at yeterli. Dördüncü ayak dokuz, altı, beş. Beşinci ayak iki, dört, üç, dokuz, on bir. Beşinci ayak iki, dört, üç, dokuz, on bir. Son ayak sekiz, beş, bir, on, on altı. Son ayak sekiz, beş, bir, on, on altı. Şanlıurfa tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.